Sözlükte hapsetmek, alıkoymak, bir yere yerleşmek, oraya bağlanıp kalmak anlamlarına gelen itikaf, ibadet amacıyla ve belirli bir şekilde camide kalmak anlamına gelir. İtikaf ibadeti Kur'an ve sünnetle sabittir. Peygamber Efendimizin uygulamasından hareketle Ramazan'da, özellikle de bu ayın son 10 gününde itikafa girmek sünnet-i müekkededir. İtikaf adanması halinde vacip olur. İtikafın geçerli olabilmesi için itikafa giren kimsenin temiz olması ve niyet etmesi şarttır. İtikafın camide yapılması gerekir. Hanefi mezhebine göre kadınların evlerinin uygun bir yerinde itikafa girmeleri tercih edilmiştir. İtikafta bulunan kimse abdest ve gusül gibi tabii ihtiyaçları için camiden çıkabilir. İtikafta namaz kılmak, Kur'an okumak, istiğfar etmek, dua ve niyazda bulunmak, kelime-i tevhid ve tekbir getirmek, Allah'ın varlığı, birliği, kudreti hakkında düşünmek, gereksiz şeyler konuşmamak, başta Hazreti Peygamber'in hayatına dair kitaplar olmak üzere dini ilmi eserler okumak tavsiye edilmiştir. Rabbim bizleri de itikafa giren ve itikafı kabul olan bahtiyar kullarından eylesin.